Merhabalar. Dünyanın enerji uzmanı İnci Akü olarak belli bir aradan sonra tekrar Automechanika İstanbul Fuarı'nda kuruluşumuzun 40. yılında bulunuyor olmaktan son derece mutluyuz. Müşterilerimizle, kıymetli bayilerimizle, değerli çalışma arkadaşlarımızla oldukça yoğun ve verimli bir fuar geçiriyoruz. Yıllardır sektörümüzün beklediği, özellikle uzun yol araçlarının ihtiyacı olan ağır vasıtalarda kullanılan AGM ağır vasıta akümüzü de bu fuar vesilesiyle lansmanını yaparak müşterilerimizle tanıştırmaya karar verdik. Bu ürünümüz sektörde standart ürünlerden 4,5 kata kadar daha uzun bir çevrim ömrüne sahip. Aynı zamanda da çok daha fazla bir titreşim direncine sahip. Önümüzdeki dönem ve önümüzdeki yıllar İnci Akü'nün daha premium segmentte ürünlere ve hizmetlere odaklanarak değer paketlerini daha da artırarak müşterilerinin tercih ettiği üst segment ürün tedarikçisi bir firma olma yolunda ilerleyeceğiz. Hepinize İnci Akü'ye duyduğunuz güven için dünyanın enerji uzmanı olarak çok teşekkür ediyoruz. Sevgilerimizle.